Biliyor musunuz, arkamda görmüş olduğunuz bu İngiltere haritası, gösterelim şöyle. Yeni bir özelliği var. Nedir biliyor musunuz? Dünyadaki şu anda en uzun sahil yürüme bandını oluşturdular. Evet, İngiltere şu anda yaklaşık dört bin beş yüz dört bin altı yüz kilo millik bir yürüyüş bandı oluşturdu. Bütün sahili İngiltere'yi boydan boya yürüyebilirsiniz. Kaç tane deli Türk çıkar bilmiyorum ama İngiliz çıkacaktır eminim. Bunu yapacak bayağı sayıda İngiliz olacağına eminim. Aranızda Türk var mı bunu yapabilecek merak ediyorum. İşi gücü olmayan, paraya takmayan, böyle birkaç ay yok olabilecek bir deli. Keşke yapabilsek ha. Keşke öyle bir şey olanağımız olsa. Yazın güzel olurdu ya. Bütün bir yaz, yani ilkbahardan yaz sonuna kadar şöyle bir bütün İngiltere'yi, deniz kıyısını boydan boya yürümek. Biraz cesaret işi, biraz delilik. Ama zevkli olabilir. Çünkü yani kuzeyden güneye kadar. Hoş, bunu İngiliz şeye de katlarsanız da ileride İskoçya'yı da ekleyecekler gibime geliyor. İskoçya'yı da eklerseniz muhteşem olabilir ama bu bile yani gerçekten yani dört bin altı yüz kilometre hiç fena bir şey değil. Yapmayı düşünür müsünüz? Bütün bu sahilleri Cornwall'dan ta nereye kadar yürüyeceksiniz? Sahil bandında sadece. Romantik olur mu? Abi kavga ederseniz kaçacak yeriniz de yok ha. <laughs> Partnerinizle ya da tek başınıza mı? Nasıl yürürsünüz? Yürür müsünüz? Yürüyüş yolu dediğiniz böyle mi olmalı sizce? Yani yüzlerce kasaba, yüzlerce port, yüzlerce temple, yüzlerce, e, değişik şeyler göreceksiniz. Heyecanlı esasında. Yanlış mı? Görüşmek üzere. İyi bakın. İyi yürüyüşler.